Evet, sağımızda bir kişi var. Buraya geliyorsa eğer.
Gelsin
Evet, buraya geliyor. Hemen karşı tarafa inecek.
zaten.
Evet, indi arkadaş.
Dayı ben şu an bakıyorum göstermiyor.
Ha, evde orada orada orada. Bunun içindeydi.
Marked a location.
Alır ben yaklaşıyorum.
O bot mu ya? Araba geliyor.
Helal lan. O da mı bitti?
Yok o değil, bu başkası bu.
Oğlum başkası dedin hepsini aldın elimden.
Ne var orada?
Ha.
Bir tane daha olması lazım burada. O nerede? Ha, o çıkan mıydı?
Ben görmedim.
Abi bu silah neymiş böyle ya? Ben bu silahı hiç sevmiyorum ha, sekiyor diye.
<laughs>
Vallahi loot yapamadık. Neyse loot yapalım. Şu arabadaki boştan yere öldü ya. Tam bir hiç uğruna gitti.
Evet. Başka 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 kimseler yok mu? Dedik ve geldi.
Arkada.
Tebrikler. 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 Şurada şurada.
Gördüm gördüm bayağı da.
Marked a location.
Tebrikler kardeşim. Güzel vurdun bizi.
Ben
Ananı satayım. Herif ne düşürdü la beni? Dikkat et, koşar buraya doğru.
bekle.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben kendimi güvene alacağım. Ben şurada güvene alacağım. Dikkat et. Aman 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 aman.
Oğlum.
Can bas sen, can bas, can bas. Beni, ben beklerim.
Oğlum bu nereden geldi?
Sağdan geliyor.
Çağlar kalktın kaçtın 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 kaçmadın. Öldük.
Abi o bomba vurmaz inşallah. Onu vur onu, onu parçalayacağım onu. O pici parçalayacağım.
Helal lan Çağlar.
Dedim onu parçalayacağım.
Oydu değil mi? Oydu.
Ha oydu oydu. Şerefsiz herif ya.
Dibine haşımızı çıkarttı lan.
Allah Allah. Herif oyuncakla oynar gibi oynadı la bizimle.
Vallahi ya. İşte bilgisayardan olmadığımın korktu. Gel ileri doğru gidelim.
Gidelim.
Drop düşmüş sağ tarafımıza.
Gidelim istersen yavaş yavaş.
Gidelim.
Hı.
Çağlar adam koşuyor Çağlar.
Nerede?
Yolun ortasındaydı.
O değişik bir hareket. Yılan mı yapıyor o yolda? Bot mu o? Bot da herhalde.
Bot bot.
Yolda yılan yapıyor. Ne biçim kodlamışlar? üç x vereyim mi sana? altı takmıyor zaten.
Yo iki var bende yeter ya.
İyi tamam. Ulan drop nerede? Drop'un şeyi söndü. Dur. On duman gitti.
Şurada sağda tepedeydi. Hı. Hadi gidelim. Şu oyun oynayak. Oyun bitti. Çağlar ben bu oyundan sonra çıkarım. Yarın iş var.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Ee, önce erken yatıyorum malum.
Tamam. Son oyunumuz. Güzel bitirelim.
Aynen. Hadi bakalım.
Kadir ben drop'u göremedim ya. Şaka maka.
Valla ben de bakayım ben de ben de göremedim dayı.
Yok. Ha burada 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 gördüm.
Değil mi abi?
Marked a location.
Ben gidelim. Çağlar ara- araba var.
Oo.
Marked a location.
Gördüm gördüm gördüm. Adam var orada, adam var. Yedi benden. Ama koşuyor. Şurada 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 şurada.
Çıktı tepede.
Marked a location.
Hala orada. Kayada.
Hala orada, hala orada göstermiyor. E, gördüm.
Ben de göremiyorum.
Gördüm gördüm. Bana bakıyor.
Lan lan A V M'si varmış.
Yapma ya.
Yo M yirmi dört'ü varmış.
Şimdi oldu.
Dur bekle dayı. Ben şöyle geriden geriden çıkmaya çalışıyorum. Solundan gelecek Çağlar ha.
M yirmi dördüne tek attı namussuz ya.
Biri burada, biri yukarıda herhalde.
Bilmiyorum. Ha önünde bak. Dikkat et.
Göstermiyor çakal.
Daha on kişi var lan Çağrı. Gitmişlerdir belki onlar.
Ya sesini duydum da.
Alana gireceğim.
Yatıyor herhalde orada.
Olabilir. Şu evin çatısına çık. Oradan bak.
Biraz alışmış yatmaya.
İyi yaşa. Drop'a girdiler herhalde.
Baktım onu da göremedim. Ha, dropta. Dropta dropta. Anlat.
Arkandan da gelebilirler ha.
Drop'taki nereye koşacak? Ona bir göre kendime yön vereceğim.
A- açıkta tutman lazım onu.
Ha bak orada. Beni görürler herhalde. İki kişi.
Ne? Yine peçete ver o da bana.
Gel lan. O iki, iki çakalı da işte.
He he. Neyse biri düştü. Öbürünü,
Açın yok mu açı? Şu kayalardan niye açı yok mu?
öbürünü satacak büyük ihtimalle. Dur bakalım.
Salacak tabii mecbur. Dikkat et, sana sprey tutacak. Ha şu kayayı al önüne. Aynen. Öldü.
Hadi be, arkadan gelmiş.